Hadi Almanca her gün benimle cümle içerisinde B bir B iki seviye beş kelime ve bu kelimelere göz atmadan sakın sınava girme. B bir B iki Wortschatz defterimizdeki on dokuzuncu kelimemiz von großer Bedeutung sein kalıbı arkadaşlar. Von großer Bedeutung sein anlamı, önemi büyük olmak, önemli olmak anlamlarına geliyor ki bu kelime daha önce bildiğiniz gibi çok defa geçmişti arkadaşlar. Şimdi bu kalıbı cümle içerisinde daha iyi öğreneceğiz. Hazırsanız hemen ilk örnekle başlıyorum. Offene Kommunikation ist von großer Bedeutung für ein gutes Arbeitsklima. Yani açık iletişim iyi bir çalışma ortamı için für ein gutes Arbeitsklima ist von großer Bedeutung. Anlamı büyüktür, çok önemlidir. İkinci cümlemiz eine gute Work-Life-Balance ist von großer Bedeutung, da sie sowohl Gesundheit als auch Zufriedenheit fördert. Çok güzel bir cümle arkadaşlar. Mutlaka bakın bu cümleyi ezberleyin ve sınavların hem Schreiben hem de Sprechen bölümünde kullanmaya çalışın. Yani iyi bir iş yaşam dengesinin önemi, anlamı büyüktür. Çünkü sowohl Gesundheit hem sağlık als auch Zufriedenheit hem de mutluluğu, memnuniyeti ne yapar arkadaşlar? Destekler, teşvik eder. Bu cümledeki güzel kelimelere ve kalıplara değinecek olursak arkadaşlar, sowohl als auch Doppelkonnektor değil mi? Hem hem de kalıbı ve Zufriedenheit memnuniyet anlamına geliyor. Fördern ise desteklemek, teşvik etmek anlamlarına geliyor. Arkadaşlar artık yapmamız gerekeni biliyoruz. Von großer Bedeutung sein kalıbı ile ilgili bir de kendimiz cümle yazıyoruz ve bu cümleleri bol bol tekrar ediyoruz. Çünkü je mehr und öfter du wiederholst, desto besser behältst du. Kolay gelsin arkadaşlar. Tschüss.